Herkese kupa da olsun.
Tutun arkadaşlar. Kaleci. Herkes tutar.
Ha böyle.
Dur dur. Kaleci antrenörü getir.
Bedava bir şey buluyor.
Tamam.
Çekin oğlum adam.
Ben kameramanınız Beytullah Kadir yayında. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma da teşekkürlerimi borç bilirim. Hayırlı günler. Daha nice kayder futbol turnuvası şenliklerine katılmak üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın.
Tamam çektim.
Ali abi tek tek o çekiyor. Bunun bitti işi mi?
Mustafa Hocam.
Bilmiyorum kimin.
Yasin Mustafa Hocam mı?
Bilmiyorum amca o kimin.
Bak gol kralını
Geç. Arka planda senden başka kimse olmasın ya.
Gol kralıyla şeyi de çek Yasin.
Hepsini çekeceğim amca dur.
Kaleciyi tamam mı?
Tamam. Tevfik geç.
Evet, bu senenin kalecisi Emrullah Kader'i de tebrik ediyoruz.
Mehmet abi.
Tamam ver. İhsan abi. İhsan abi. İhsan abi. Gel. Ya kimse. Ha, tamam geç Yasin geç.
Gel yanıma gel.
Yasin bu şey mi? Mustafa Hocam.
Amca al. Amca al. Amca.
Tamam bir tane daha ayrı çek.
Yasin.
Efendim.
Bu Mustafa Hocam mı?
Bu galiba bu.
Yapma oğlum bunu çektin mi değil mi?
Çek. Vallahi bu kim bilmiyorum amca. Ali abi gidelim Ali abi.
Çek.
Amca. Ha.
Bir de aramızda çekelim.
Şey amca. Kemal abi bir hızlı hızlı geçeyim şöyle bir ya.
Gel.
Karışık durumda. Al amca.
Amca.
Bir de dördümüz çekinelim ya.
Dur dur dur.
Şu dördümüz
Tamam bir dakika dur dur bir Emrah'ı bir çekeyim bir dakika.
Çek. Çek tamam gelin şöyle. Gel. Dur bir dakika.
Emre. Emre gelsene buraya.
Amca gel gel buraya be.
Bir dakika lan.
Bir dakika çek.
Oğlum bizim kirli.
Abi ondan alacağım bir dakika abi. Şuraya böyle şey ya. Çekiyorum.
Ali ayıp seni.
Tamam. Bu küçük varmış.
Turgay Şaban.
Bu küçük varmış diyor.
Bir de bizi çekelim.
Ben de çiçek aldım.
Kalk kalk.
Şey olarak. Centilmen olarak tamam mı? Çok centilmenim. Bunu her yerde belli ediyorum yani şahsen.
Çok doğru abi. Tevfik, Emrullah abi gel bir de sana.
Şaban.
Kenny Miller da turnuvamıza iştirak ederek bizleri şereflendirdi. Bursaspor'un tecrübeli forveti, tecrübeli yıldızı.
Askere madalya veriyoruz.
Bak bu askerlik için.
Askere madalya veriyoruz.
Sağ olsun. Hakemim de yanımda. Ben yan hakem bayrakçı.
Yan hakem kritik konularda bana yardımcı oldu. Kendisine teşekkür ediyorum. Madalyayı alıyorum.
İlk taş bana iyi gelir mi?
Kaleci çektim, gol kralını çektim.
İyi iyi tamam.
Kaptanı çektim.
Kaptan çektin mi? Şeyi, kaleciyle gol kralını çektim.
CD attım.
Alalım herkesi. Ya bilgisayarımı açacağım.
Artık internet ortamı İhsan abi.
Ali abi telefon kimin?
Artık kompakta gerek yok yani.
Şampiyon oldunuz, ne düşünüyorsun?
Vallahi bizim için sürpriz oldu fakat beklemiyorduk. Ama rakip takıma teşekkür ederiz. Güzel bir maç oldu.
Yalnız burada araya girmek istiyorum. Turnuvada bir haksızlık var.
Böyle
Hayır, bak ne dediler? Bak ne dediler? Bu turnuva sadece Kayapa Köyü'nün gençleri için dediler. Ama arkadaş Boca Juniors'tan geldi.
Malum biz anti gençleriz kardeşim yani.
Transfer.
Boca Juniors'tan gelen arkadaş.
Ben Kütahya'nın spordan gelen Kelim Müdürü'nün akrabası. Dos Santos Giovanni.
Yayında yapımda emeği geçen herkese teşekkürler. Ben kameramanınız Beytullah Kadir. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın, esenle kalın.
Mucuk teşekkürler.